Babam vefat ettiğinde yanında yalnız ben vardım ve bu benim için bir ilkti. Sizin himmetinizle en güzel şekilde karşılamaya çalıştım. Son yedi gündür yaşadıklarımı ne tarif edebilirim ne de şükrünü eda edebilirim. Ancak içten bir teşekkür ve Rabbime sonsuz hamdolsun. Selamlar demiş efendim.
Allah razı olsun. Önce kardeşimizin babasına Allah rahmet eylesin inşallah. Allah rahmetiyle, lütfuyla muamele eylesin inşallah. Allah cennetiyle, cemaliyle ikramda bulunsun inşallah. Aynı şekilde kardeşimize de inşallah o babasına olan hizmetinden dolayı Allah e, ikramını yapmıştır. Zaten böyle bir şeyi ikram etmekle en büyük ikramı alması için muamelede bulunmuştur. Hamdolsun kardeşimiz e, gerekeni yapmıştır. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Anası, babası veya ikisi evladı yanında yaşlandığında bu onun için cenneti kazanma imkanıdır. Eğer böyle bir durumda evlat cenneti kazanamazsa ona yazıklar olsun dedi. Allah büyük imkan tanımış, kolay bir imkan tanımış. Eğer onunla cenneti kazanamazsa yazıklar olsun dedi. Hamdolsun gerekeni yaptık. Hep beraber kazanmaya çalıştık. İnşallah biz de onunla beraber kazandık. Ona da rahmet olduk, kendimize de rahmet olduk. Biz de bunun için kardeşlerimiz kazanınca biz ayrıca onlara teşekkür borçluyuz. Kazanmıştır çünkü. Güzel yapmıştır. Güzel yapılan sevilmez mi? Güzel yapılan övülmez mi? Allah övüyor. Evet. Bu arada e, elbette ki kardeşlerimiz bir kardeş olarak e, o acıyı hem paylaşmaya çalışıyor. Daha doğrusu nasıl paylaşacağını da bilemiyor ama nasıl olsa kardeşimdir, önemli değil, en iyisi ben arayayım, nerede inceyse orada kopsun diye öyle muamelede bulunuyor. Kardeşim beni anlar deyip öyle e, o yakınlığını göstermeye çalışıyor. Acısını paylaşmaya çalışıyor. Sevgisini paylaşmaya çalışıyor. İnşallah hep böyle, hep beraber burada öyle olacağız. Burada öyle olmadan ahirette böyle olamayız. Ahirette de paylaşacağız inşallah. Evet. Kazandıklarımızı paylaşacağız.
Allah bize gerçek manada sevgimizi paylaşmayı ikram etsin, ihsan etsin inşallah.
Amin.
Acımızı da paylaşmayı ikram etsin, nasip etsin inşallah. Çünkü sevgiler, muhabbetler, güzellikler paylaşıldıkça çoğalır. Aynı şekilde sıkıntılar da paylaşıldıkça azalır. Hem sevgimizi, muhabbetimizi, güzellikleri paylaşacağız, sevinçleri paylaşacağız beraber, hem sıkıntıları beraber paylaşacağız ki bir olduğumuz belli olsun. Bu birliği burada yaşamış olalım, tatmış olalım. Böyle olmadan bir olamıyoruz. Mutlaka eksiklikler vardır, eksiklikler olmuştur. Allah bizi hem dünyada beraber eylesin, hem ahirette beraber eylesin. Allah hesabımızı da beraber vermeyi nasip etsin, ikram etsin. Hesabı kolay olanlardan eylesin inşallah. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, muhabbeti, hayrı, güzelliği, tecellisi bütün kardeşlerimizin üzerine, müminlerin, Müslümanların üzerine olsun inşallah. Allah bizi Rabbini unutanlardan eylemesin. Kendini unutanlardan eylemesin. Acziyetini bilenlerden eylesin. Evet, Rabbinin azametini, ikramını, güzelliğini bilenlerden, anlayanlardan eylesin. Hayatı yaşarken bir kul gibi, bir abd gibi yaşayanlardan eylesin. Herhangi bir iddiada bulunanlardan eylemesin. Kendini, her şeyini Allah'a kurban edenlerden eylesin inşallah. Kardeşlerimize muhabbetlerimizi arz ediyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.